Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani LPS kedi TV'ye. Biz LPS kedi TV'den Elmalı Şekerli Güneş. Bugün sizlerle birlikte Hasbro'nun yeni çıkarttığı Axolot diye bir miniş açacağız. Daha ismini tam bilmiyorum. Ve minişimiz. Ben bunu genelde parti süsleri falan da kullanacağım. DJ olarak kullanacağız yani. Evet, şimdi minişimizi açacağım. Şimdi zarar da vermek istemiyorum. Aha. Ah. Evet, burada yeni paket yapmışlar ve buna yapıştırmışlar. Evet. Böyle miniş. Böyle kutu yapmışlar. Burada geri dönüşüm işareti var. Evet. Şimdi makasla açmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Açtık. Ay, çok tatlı. Çok tatlı ve gözünde şöyle bir çiçek işareti var. Bakın. <laughs> Çok tatlı bir şey. Kız mı erkek mi onu bilmiyorum ama bence kız olarak kullanılabilir. Ve DJ'ciğimiz artık burada. Ve şöyle bir şey de var. Böyle mama kabı var. Bunun içinde ne bileyim işte miniş eşyası falan koyuyorsunuz yiyecek olarak. Ve şunları da <laughs> göstermek istiyorum. Aa, pembe çıkmadı ama sarı çıktı. Normal pembe çıkıyordu. Böyle miniş kartımız böyle. Demiştim ben size DJ çıkacak diye. Görün. Bakın. Böyle. Pati işareti falan var. Ve Leaders Pet Shop. Burada işte katalog falan var. Eğer bakacaksınız. Böyle. Yani durdurup bakabilirsiniz. Bir de böyle. Minişler var. İsterseniz şu kodu alabilirsiniz. Benim hiçbir ihtiyacım yok. 2024 Hasbro. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öptük. Bay bay.